Merhaba arkadaşlar. Bugün Toca Boca hilelerini test edeceğiz. Neyse başlayalım. Benim telefonum nerede? Ev çok dağınık. Özür dilerim. Şimdi birincisiyle başlayalım. Çilekli sütü bir bardağa koyarak yirmi dört saat dolaba koyuyor ve jelibon oluyor. Merak ettim, yapacağız hadi. Zaten her şeyi yap. Arkadaşlar bu arada ben nasıl olduysa şu kızım kayıp. Işılgül'ün evine koymuştum. Daha sonra kayboldu. Çok zekiyim değil mi? Şimdi belki de şununla da oluyordur. Şu içecekle de oluyordur. O yüzden ikisini de deneyeceğim. Neyse görüşürüz. Hoşçakalın. Ee, evin dağınıklığı çok. Neyse şimdi bir tane bardak alalım. Bu büyükler niye şuraya oturuyor? Sen şuraya geç. Evet mutfakta çok büyük. Muz. Şu da şuraya geçsin. Benim bardak yok. Neyse bardak var. Ya sadece bu bardak var. Ee, şimdi bunu koyalım. Neyse şimdi bekleyelim bakalım. Bakalım. Kesin olmayacak. Var ya kesin olmayacak. Hiç şaşırdım mı? Hayır, çünkü bunu bir videodan görmüştüm. Ee, hiç. Tamam. Kır demedim. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bunda yüzde yüz olmayacak. Tamam mı?
Uzun bir bekleyiş. Ve bir gün geçti ama. Olmadı. Şaşırdım. Hayır. Hiç şaşırmadık. Neyse. Sıradaki videoya bakalım. Şimdi videoda ışınlandım. Şimdi videoda bir tane suyun içine deterjan koyuyorlarmış. Ama benim deterjanım, ben ne yapacağım? Başka evden alacağım. Ya da başka bir yerde çekelim bunu ya. Burada ev dolu. Hiçbir şey olmuyor. Değil mi? Sana soruyorum Murat, cevap versene.
Ne diyor?
Boş ver sen, boş ver, boş ver. Şimdi Işıl'ın evine geldik de. Bu ev de dolu. Ama neyse ki burada bu var. Bu lazım bize. Neyse şimdi ben yapalım. Kızım sen bana ver onu, yanlışlıkla senin. Bu arada ben bunların yarısını denedim. Kesin olmayacak var ya, garanti veriyorum. Saçım boyanmasın diye. Şuraya koyalım. Ol artık. Artık ol sana. He, sonunda şimdi içeceğiz. He. Hani baloncuk çıkıyor da? Hani çıkıyor da? Bunların yarısı yalan ya. Yarısı yalan. Niye çekiyorsun? Çok çok sinirliyim şu an. Diğerini unuttum. Bakıp geliyorum. Murat'ın evine geldim. Bu ev boş. Ee, şimdi hilelerini deneyeceğiz.
Bak şimdi.
Murat videodaydım. Niye sesli konuşuyorsun? Tamam, bir şey olmaz. Ah, şimdiki videomuzda şey var. Bir dakika. Bardak çıkarayım.
Bir şey olmadı. Ketçap. Bu ketçapla da olur. Çünkü bu da ketçap. Daha sonra ne vardı bir de? Şu vardı. Bir de sana ketçap aldım zaten. Ben niye evi gösteriyorum? Ben eve özel tur çekeceğim ya. Bardak. Şimdi. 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 Hani yanıyorduk? Hani? Ya bu bir insan bir şeyde dönerken hiçbirisi olmaz ya. Süt koymayacağım. Bu sefer acı alacağım marketten. Ben de marketten acı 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 ha? Acı alıp geliyorum. Bekleyin. Sinir oldum o yüzden böyle. Şimdi acıyı aldım. Bu sefer de olmazsa. Olmazsa hiçbir başarılı olmayacak. Ay şimdi de bardak mı kaldı? Sonunda buldum bardağı. Zaten iki saniye aradım da. Gel bile bile bile. İnşallah saçımı yanlışlıkla koyamam. Ne oldu? Canım gülmek istedim. Abi her ev mi dolu? Karabiber de koyacaktım başarılı çıksın. He. Bu başarılı arkadaşlar. Annemin yerine ben çekiyorum. Annemin yanında da azıcık. Eee çok acı bu. Ha. Kan kan sen ne yaptın? Ne yaptın? Ama bir şey olmaz ya. Sadece uçtu. Sadece şuraya uçtu. Bir şey kırmadı. Şimdi ee, <sighs> ne yapacaktık? Sanırım bir tane gizemli ev var ya, oradaki tabloları alıp şu villa, hani bir tane üç üç odalı bir ev var ya, oranın havuzuna koyup onlar böyle bükecek. İnşallah şey olacak. Şey olmaz inşallah. Havuzdan çıkarınca düzel. Ama çok da ha, konuşmayı unuttum.
Niye sesle diyorsun? Neyse. Arkadaşlar yeni civcivimiz nasıl? İsmi Cik Cik. He. Evet ismi Cik Cik. Anne biz içeri girmesin. Evet biz girmeyin. Biz burada bekleyelim. Sen gir. Sen korkmuyorsun çünkü. Ama ben korkuyorum. Çocuklar hadi girelim. Yo, ben korkuyorum ya. Ben de korkuyorum benim canım kardeşim. Sessiz korku. Tövbe tövbe. Bunları o evden alıp geldim. Bunları da ben yine bir tane gizem keşfettim. Ben niye bu oyuna girdiğimde hep gizem keşfetmek zorundayım? Bir sürü gizem keşfettim. Hepsini video olarak yapacağım. Um, şimdi atayım mı atmayayım mı kararsızım. Öcü tablosu. Neyse. Atıyoruz. Oha! Oha! Hani sudan çıkarınca değişiyor ya. Korkuyorum. Korkuyorum. Ne alakaysa. Neyse. Ya bu, bu resimlerin anlamlarını hala ben çözmedim. Bana. Tamam iyi yapmışsın. Ya bu resimler ne oldu? Tamam. Neyse görüşürüz. Bu arada burasını göstereyim mi? Alışveriş ben. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.